Nasıl daima nedenden daha önemlidir. Elde etmek istediğiniz sonuçtan çok, bunu nasıl yaptığınıza daha fazla dikkat verip veremeyeceğinize bakın. En büyük dikkati yaşanan anın sunduğu şeye verin. Siz şimdiki anı onurlandırır onurlandırmaz tüm mutsuzluk ve mücadele ortadan kalkar. Ve yaşam sevinç ve huzurla akmaya başlar. Şimdiki anın farkındalığıyla davrandığınızda yaptığınız her şey, en basit eylem bile bir nitelik, özen ve sevgi duygusuyla dolu hale gelir, der Eckhart Tolle Şimdinin Gücü kitabında. Bütün bilgeler, kadim dinler hep aynı şeyi işaret eder. Anda kal ve içine bak. Bu bir anlık kendini gözlemleme, bir anlık hayat amacını anlama ve ilerleme durumu değil. Bu hayat okulunda, bu dünya yolculuğunda kendini gerçekleştirmen için ihtiyacın olan erdemlere erişebilmene temel oluşturur. Kendini bilmek, kendini keşfet, evren senin içinde.